Evet, bakalım. Değer 1 çıktı. Eksi 1.3 dersek. Peki. Eksi 1 yaptı. Bakın sanki devamını atıyor. Peki eksi 1.9 dersek ne yapacak? Yine 1 mi yapacak yoksa 2 mi yapacak? Bir üstüne tamamladı. Yuvarlama yaptı. Peki eksi 1.5 dersek. Eksi 1.5'u da 2 kabul etti. Eksi 1.49 dersek buraya böyle gittik diyelim. 9'ları götürdük. Bakalım buna kaç diyecek? Yine eksi 2 mi diyecek? Buradaki rakamı 2 olarak kabul etti. Peki 49 dersek, 1.49 dersek eksi 1 yapıyor. Bakın demek ki burada veriler 9'ların sayısı arttıkça bunu 5 gibi kabul ediyor. Buraya özellikle dikkat etmenizi istediğim için yaptım. 1.49 diyelim. Yuvarlama mantığını görmeniz açısından 1.49'u 1 kabul etti. Bu şekilde 9'ları artırdık. Bakalım. Hala 1. Biraz daha artıralım. Biraz daha arttırdık. Şimdi bakın burada 1 devam ediyor. Biraz daha arttırdık. 49 dedik. Bakın 2'ye geçti. Bunun sebebi de büyük ihtimal buradaki integer rakamını geçmesinden dolayı burası 50'ymiş gibi okunuyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Her zaman bunun 1.5'u getirmeyeceğini, 1'e dönmeyeceğini bilmeniz lazım. Burası önemli. Bunun dışında tabii ki 1.9 dediğiniz zaman 1, 2 yapacak. Bu çok belli. 1.1 dediğiniz zaman da bunu 1 yapacak. Ancak dediğim gibi 4'lerden sonra 9 geldiği anda burası 2'ye dönüşecektir. Çünkü bunu sanki burayı 1.5'miş gibi algılıyor sistem. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Floor ile ilgili en önemli püf nokta bu. Evet, bu bölümü de bitirdik. Matematiksel fonksiyonlarında önemlilerini öğrenmiş olduk. Daha fazla matematiksel fonksiyon için PHPNet sitesine bakabilirsiniz. Matematik fonksiyonlar burada sırayla geldi. Buradan incelemediklerimize bakarsak ceil'e baktık. Bizim için önemliydi. Floor'a baktık. Getrand Max'a baktık. Isnan'a baktık. Max min var. Max ile min en yüksek en düşük değerleri alıyor. Bakalım bunlara bir inceleyelim buradan. Verilen sayılardan herhalde en yüksek en büyüğünü alıyor. Bunu bir sonraki derste test edelim. Max min ile burayı tamamlayalım.